Şans kapıyı çalınca da şanslı ailemizin kapısı. Yılmaz ailesi.
Hoş geldiniz Ferit Bey.
Göksel Bey, hoş bulduk. Merhaba, böyle doya doya sarılamıyoruz ama artık ne yapalım?
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Deniz Efe ne haber? Bıyıklı mı diyorlar sana ailede? Ha, bıyıklı.
Evet, o bizim büyüklüğümüz.
Bıyıklı diyor musunuz, öyle mi?
Evet.
Maşallah. Kızımız Nehir.
Nehir.
Nehir kaçıncı sınıftasın?
Şey, e, bu sene yedinci sınıfa geçeceğim korona biterse.
En sevdiğin ders hangisi?
En sevdiğim ders Türkçe ile fen.
Türkçe ile fen. Oo, iki ayrı dal. İyi hadi bakalım, değişik. Siz?
Süleyman ben.
Süleyman Bey.
Eniştem.
Eniştesiyim.
Eniştemiz.
Ben de özel şirkette şoförlük yapıyorum.
Çok güzel. Size?
Ben restoran kafede işletme müdürüyüm. Adım Eda.
Oo.
Halayım.
Restoranda güzel yemekler var mı?
Çok güzel yemekler.
Ben seviyorum yemekleri.
Ağırlamak isterim.
<laughs> İnşallah. Tamam o zaman. Kuşlarımız var bir de.
Evet. Şey, Cevahir'le Dzeko. Dişi erkek.
Cevahir'le Dzeko.
Yavru bekliyoruz. Bugün yarın yumurtlayacak inşallah.
Torunlarımız olacak.
Gerçekten mi ya?
Torunlarımız olacak, evet.
Aa.
Evet.
Evet, şimdi gelelim yarışmamıza.
Evet, çok merak ediyoruz.
Alabileceğiz mi elli bini? Bak ben sizin taraftayım.
Ben beni tutuyor.
Yani ben sizin taraftayım. Ben almanızı istiyorum. Onu baştan bir söyleyeyim ya.
Vallahi inşallah ben hani hakikaten almam lazım yani o parayı. Ben de hırslıyım zaten.
Evet. İnşallah alacaksınız.
Alacağım inşallah da oyun oyun mu ne?
Yeterli motivasyon, çalışma o ödülü size getirecek.
İnşallah ya. Yani şu anda ağzında kuş tut desen o moddayım yani.
Hadi bakalım. <laughs> Güzel.
Tutarım o kuşu.
Deniz Efe. Şimdi baban beş gün sonra sence bu oyunu başarılı bir şekilde bitirebilecek mi?
Evet.
Yapabilecek mi? O zaman şöyle hep beraber bir başaracağız yapalım mı? Hadi. üç, iki, bir. Başaracağız! Oyunumuz gelsin. Şimdi uzmanımız size oyunun nasıl işlediğini bir göstersin öncelikle. Bir topaçımız var.
Yükseleyim bak.
Topaçı çevirdi uzman. Bravo ve de...
Ve işte.
Evet.
Biraz dinlenmem lazım.
Bravo. Evet, bir de siz deneyin bakalım. Buyurun Göksel Bey.
Ben topaçı çeviremem ki, bırak onu şey yapmayı.
Şöyle bir topaç çevirmediniz mi hiç çocukken?
Yani çevirdim mi?
Hadi bakalım.
Sen yaparsın kocam, hadi.
Çok iyi. Ee,
Çok iyiydi. Tam da sonuna gelmiştik.
bir de.
Hadi Göksel, konsantre. Evet. Ama biraz daha yol kat etti Şirin Hanım, gördünüz mü?
Tabii.
Siz beni haftaya görün.
Şimdi yarışmamızın kurallarını size bir şuradan resmi olarak okuyayım efendim.
Siz anlatın, ben çalışayım abi.
Ee, on tane topaç vereceğiz size. Bu on tane topaçın beş tanesini final kutusuna bırakmanız gerekiyor.
Beş tanesi.
Zaman kısıtlamanız yok. Topaçlardan bir tanesi yolda durursa, yani düşmemesi halinde durması da sizin o hakkınızı kaybettiğiniz anlamına geliyor. on tane topacınızın beşini final sepetine bırakmanız gerekiyor Göksel Bey. Virajları alacaksınız. Çok fazla hız yapmayacaksınız. Siz taksicisiniz, biliyorsunuz bu işleri.
Vallahi takside virajı alıyoruz da bunda daha fırfırıyı çeviremedik yani.
Yo yo, çok güzel çevirdiniz. Göksel Bey'i artık oyunuyla baş başa bırakıyoruz.
Yarı yola gidecekler.
Yedirmedin bana güzel güzel meyveleri.
<laughs>
Bir çocuk vardı.
Beş gün sonra ailesinin önünde, milyonların önünde elli bin lira için
Yapı yap.
Ulan ben sana bol bol meyve doğrayacağım.
yarışacak.
Hadi sen yap.
Olacak, olacak. Daha yeni beş dakika oldu. Olacak.